İkinci bölümden merhabalar. Bu bölümde Undead Burg'e gireceğimi umuyorum. Bakalım.
To leave the undead asylum in pilgrimage
Birazdan nereye geçeceğiz?
to the land of the ancient lords,
Nereye, neydi bunun adı? Oha. Firelink Shrine. Hatırlayamadım bir an ya.
Lordran.
<laughs> Haber yamuz arkadaşlar Dark Souls birdeki. Bu atıldığımız yer Firelink Shrine'ın esas temel bonfire'ı. Etrafta da farklı yerler var. Şu Humanity'yi alalım şuradan. Şimdi arkadaşlar bu burası bakın az önce bize atan karga gözüküyor uzakta. Bu tapınak gibi yerin arkası Catacombs'a gidiyor. Catacombs bizim şu anda gidebileceğimiz bir yer değil. Bizim için çok yüksek. Orayı halledemeyiz. Tavsiye etmiyorum. Şu taraftan gidince miydi? Burayı ben bile karıştırıyorum. Bakın burada Firebomb bulduk. Bunlar fena değil, oyunun başlangıcı için işinize yarayabilir. Bomba normal fırlatarak. Ha şeyi de göstereyim. Equipment kısmında bakın şurada itemlarınız var. beş tane. Estus dursun orada. Estus mutlaka bir tanesinde durmalı. Buraya işte firebomb'ları alabilirsiniz. Ondan sonra aşağı tuşuna bastığımda bakın item değişiyor. Kareyle de kullanabilirim. Bir tanesini kullanayım. Zaten işime yaradığı yok benim. Fazla kullanmıyorum. Öyle. Bu firebomb'ları şey de yapabilirsiniz. Lock on yapıp target'ınıza, hedefinize, e, hedefe de atabilirsiniz. Ama dikkatli olun. Yani özellikle adam da eli armut toplamadığı için hareket halinde olacaktır. Yani hedefini bulmayabilir sizin attığınız bomba. O yüzden çok dikkatli, düzgün şeyler, şartlar altında atılması gerekiyor. Hani ben attım bombayı ama hedefi bulmadı falan filan diye ağlamayın. Bu Dark Souls. Uygun anını yakalayıp öyle atmanız lazım bombayı. Yoksa yani adamın kaçabileceği bir imkanı vardır. Siz bombayı attığınızdan sonra adam yer değiştirir. <laughs> Sonra o bomba boşluğa gider. Orada sizin yapacak hiçbir şey yok.
Bunları alabilirsiniz ama burada çok fazla bir şey yok aslında bizi şu an ilgilendiren. Bu Crack Red Eye Orb tamamen multiplayer ile alakalı. Sizi aşar şu anda. Hiç tavsiye etmiyorum. Şurada da e, Allfather Lloyd'un talismanı olması lazım. Evet. Bu belki işe yarayabilir. Arkadaşlar şunlar canlanınca kaçıyorsunuz direkt. Hiç uzaktaki item'a falan bakmayın. Sizi çok aşar bu düşmanlar, kaçıyorsunuz. İskelet çok basit. Aman ne olacak falan filan diye düşünmeyin. Kaçın. Bakın. Bakın görüyor musunuz? Hiç zerre vuramıyor. Ve bir sürü var bunlardan. Tavsiye etmiyorum. Şuradan devam edin siz yolunuza. Ben yavaş yavaş gidiyorum. Siz gerekirse hızlı gidin. Ha, gelmiyor peşimden galiba. Geliyor. Staminanızı mutlaka kontrol edin arkadaşlar. Sıfıra geldiğinde hala vurmaya devam etmeyin. Ve elli soul yani. Bunun bize karşılığı elli tane ruh. Hiçbir işe yaramaz. Ee, astarı yüzünden pahalı bir şey şu an için. Şu aşağıda birkaç tane iyi item var ama şu an hiç gerek yok arkadaşlar. Ben başka itemlar vereceğim size. Ya burada Zweihander var. O biraz iyi ama onu zaten kullanabilmek için önce biraz strength kasmanız gerekiyor. Şu an acelesi yok. Daha sonra dönüp alabilirsiniz Zweihander eğer kullanacaksanız. Şimdi burayı böyle toparladık. Bu itemlar başlangıç için iyidir. Birazdan o soul'ların hepsini kullanacağım. Şurada gizli bir aşağı inen merdiven var arkadaşlar. Buradan aşağı ineceğiz. Bakın çok gizli, bayağı dikkatli olmak lazım buraları bulabilmek için. Ve bunun sonunda bir e, asansör var bizi daha da aşağı indirecek olan. Bu geldiğimiz mekanın adı New Londo. Burada da bizi çok aşıyor şu anda level olarak. Şu an burada e, kapışmamız mümkün değil düşmanlarla. Zaten düşmanlar da oldukça güçlü. Peki biz buraya niye geldik? Daha az önceki Catacombs'a giden yerde olduğu gibi item toplamaya geldik arkadaşlar. Bunlar oyunun başında sizi ihya etmeye yetecek kadar, kusura bakmayın, ihya etmeye yetecek kadar Soul falan verecek. Daha da önemlisi burada bir silah var. Bence oyuna yeni başlayan biri için ideal silahlardan bir tanesi. O yüzden özellikle buraya geldim. Neredeydi ama şu an çok hatırlayamadım yerine. Şu muydu? Evet, Estoc. Kullanabiliyor mu şu anki karakterim? Arkadaşlar şu an kullanamıyor çünkü Dexterity'si yetmiyor. Dexterity birazdan alacağız e, soul'larımızla, o yüzden sıkıntı yok. üç level atlasam yetiyor. Şu kapıyı Master Key ile açabilirsiniz. Buradan devam etmeyin. Valley of Drakes'e çıkıyor. Ama şu item'ı alabilirsiniz mesela. Ekstradan soul. Kimseye bir zararı olmaz. Ya oradan devam edebilirsiniz ama oyunu önce bir öğrenip normal yoldan gitmek lazım. Şeyden. Undead Burg'e gitmek lazım.
Hmm? Well, this is unusual. And more important, well, once can
Ha bu eğer büyücü karakter yapacaksanız bu büyü satıyordu diye hatırlıyorum. Purchase item. Evet, büyüleri falan var bunun. Ben daha henüz büyücü build'i yapmadım bu oyunda.
come back soon. See how we go.
O yüzden çok bildiğim kısımları değil. Ki bir ara büyücü build'ini ben de düşünüyorum yapmayı. O kısımları da öğrenmem lazım. Aslında oyun en kolay büyücülerle oynanıyor. Ama yani ona başlayabilmek için biraz oyunu bilmeniz gerekiyor. Şöyle hani bir şey derler ya, bu Counter Strike'da, Rainbow Six Siege'de falan map knowledge önemli ya, harita bilgisi. Dark Souls'ta da çok önemli arkadaşlar. Önce haritayı öğrenmeniz lazım. Haritada hangi item nerede? Mesela bakın ben Estoc'un yerini biliyorum. O beni çok büyük kurtarıyor şu anda. Çünkü Estoc oyuna yeni başlayan biri için oldukça iyi bir silah. Şimdi Firelink'e oturmadan önce şu topladığımız şeyleri, soul'ları basalım kendimize. Oradan bakın artı sekiz yüz geldi. Her biri iki yüzmüş demek ki. Buradan bir beş yüz falan gelir herhalde. Ama sekiz yüz geldi, gayet iyi. Bundan da bir bin gelir herhalde. Aynen tam düşündüğüm gibi bin geldi. Level up diyorum. Dexterity on iki yapabiliyor muyum? Gayet güzel. Bir sürü puanımız var. Endurance.
Şu an gayet iyiyiz. Vitality düşünebilirsiniz. Arkadaşlar, oyuna yeni başlıyorsanız ilgilenmeniz gereken kaç tane stat var gösteriyorum. bir Vitality, iki Endurance, üç Strength, dört Dexterity. Bu kadar. Bitti. Bir daha da hiçbir statla ilgilenmeyin. Çünkü Resistance'mış bilmem neymiş, bunlar daha büyü build'larını ilgilendiriyor. Attunement, Intelligence, Faith özellikle bu üç statın üçü de sadece büyü build'larını ilgilendirir. Büyücüleri ilgilendiren statlardır. Sizi ilgilendirmez. Hiç boş verin. Şu an sizi ilgilendirmiyor onlar. Sizin yapacağınız şey ee, Vitality. Canınızı yükseltir şu kırmızı olan bara. Endurance yeşil olan barı yükseltir. Yeşil olan barın önemini artık anlamış olmanız gerekiyor. Daha fazla sayıda vuruş yapabiliyorum Endurance'ımı yükselttikçe. Bakın beş altı oldu galiba. Artı bir tane atak yapabiliyorum. Bu benim için çok önemli. Çünkü oyundaki her şey Endurance kullanıyor. Ee, kalkanınızı tutuyorsunuz, adam size vuruyor, Endurance'ınız gidiyor. Yuvarlanıyorsunuz, Endurance'ınız gidiyor. Gördüğünüz üzere Endurance çok önemli. Oyuna yeni başlayan biri için en önemli, en hayati statlardan bir tanesi bu. Bence Vitality'den bile önemli. Ama Vitality'nizin de yüksek olması neden işinize yarar? Çünkü üç vuruşta ölmezsiniz, dört vuruşta ölürsünüz. O da önemli bir stat. Fark ettiyseniz bir şey oldu. Bu Bonfire'ın seviyesi daha yüksek öbür Bonfire'lardan. Kindle edilmiş bir bonfire bu. Kindle'ı Humanity kullanarak edebiliyorsunuz. Onları biraz ilerleyen kısımlarda anlatacağım. Şimdi anlatmayacağım. Ama bu Kindle ettiğimizde ne işe yarıyor? Kindle değil de Kindle daha doğru telaffuz sanırım. Farkındaysanız bize verildiğinde Estus Flask'ımız sadece beş tane vardı. Şu an kaç tane var? Şu an on tane var. Kindle ettiğinizde o bonfire'da alabileceğiniz Estus sayısı artıyor. Her bonfire'ın birbirinden bağımsız Kindle seviyeleri var. Yani ben başka bir bonfire'a oturduğumda ve işte Estus sayım beşin altına düştüğünde e, yeniden oraya da doğduğumda bana beş Estus verecek. Ben bunu yeniden ona çıkartmak istersem ne yapmam lazım? Orayı Kindle etmem lazım. Kindling'i de Humanity kullanarak yapıyoruz arkadaşlar. Onu bir sonraki bonfire'da göstereceğim. Çünkü o Kindle etmek için çok iyi bir bonfire. Undead Burg'deki bonfire. Onu Kindle edeceğiz. O zaman size nasıl olduğunu o zaman göstereceğim. Şimdi Catacombs'un o ilgili kısmına gidip itemları topladım. Ruhları aldım. Estus'umu takıyorum bu arada. Estus'umu kullanabilir hale geldim. Estus diyorum, Estoc. Estoc'umu kullanabilir hale geldim. New Londa'ya indim. Estoc'umu aldım. Soul'larımı aldım. Geldim. İlk level up'larımızı yaptık. Şu an onuncu level'da oyuna hazırız. Undead Burg'e gitmem gerekiyor. Şu ileride gördüğünüz yol üzerinden gideceğiz.
Burası undead bölge çıkıyor. Dikkat edin arkadaşlar, yukarıda bir tane e, bomba atan adam var. Öyle dalmayın hemen. Özellikle şu kalkanı olan adamla kapışırken yukarıdan bomba gelecek size. Hiç şey yapmayın. Hiç ona dalmayın. Zaten bakarsınız, dikkatli bakarsanız zaten agrolanmadı o. O köşede durmaya devam ediyor. Backstep almaya çalışın arkadaşlar. Backstep hayat kurtarır. E farkındaysanız kalkanı hep, hep, hep havada. Hep havada. Ona rağmen dayak yedik. Bomba atan adam melee'ye girmeye çalıştı bana karşı. O sayede ben rahat rahat artık şu anda etrafta bomba atan birinin olmadığını, olmadığını bildiğim için rahat rahat hareket edebiliyorum. Şimdi arkadaşlar oyunda bulacağınız silahların farklı şeyleri var, kategorileri var. Estoc'ta bir thrusting sword olarak geçiyor. Yani saplama bıçağı. Slashing için değil, sadece thrusting için kullanılıyor. Yani tek yönlü bir hareketi var. İleri doğru saplıyor. Gerçi R ikiye bastığınızda şöyle bir yatay bir saldırısı daha var da. Ha, söylemeyi unuttuğum bir hareketimiz daha var. Zıplama hareketimiz var arkadaşlar. Bunu yapmak biraz zor. Sprint'e de söylemedim bu arada. Roll tuşumuz vardı ya bizim. Roll tuşuna böyle tek bastığımızda geriye doğru bir adım atıyor. Yine stamina harcıyor farkındaysanız. Eğer roll tuşuna basılı tutarak, yani yuvarlağa basılı tutarak ilerlerseniz yine stamina yayarak sprint yapmaya başlıyorsunuz. Bu da değil. Ee, sadece bu da değil. Sprint yaparken yeniden yuvarlağa basarsanız da bu şekilde zıplıyorsunuz. Bu değişik olabilir. Bir dakika hemen bakalım. Ha bu, bu zaten bu oyunda böyle. Ama e, Bloodborne'da mı Dark Souls üçte mi ne e, şeyden o zıplama tuşunu L üçten aldılar. E, L üçe verdiler. Şeyden pardon. Yuvarlaktan aldılar, L üçe verdiler. Sol analog stick'e verdiler. Öyle bir farklılık oluştu. Dark Souls'ta zaten değiştirilmiyor o hatırladığım kadarıyla. Yani baktım Options menüsünde göremedim. Ee, yuvarlağa yeniden başladığınızda sprint ederken zıplıyorsunuz. Dikkatli olun, bunu yapamayabilirsiniz. Ee, birkaç kere denedikten sonra olmazsa zorlamayın hiç.
Soul'larınıza yazık olmasın. Yani Ring of Sacrifice o kadar da önemli bir şey değil. Hazır gelmişken alayım dedim. Ya bunu yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Boş verin. Benim yaptığımı hiç yapmayın. Yani işte ne işinize yarar? Bu ringin özelliği şu. Eğer ölürseniz soul'larınız yerde kalmıyor ama e, yüzük kırılıyor. Yani bir kez kullanıyorsunuz, ondan sonra bir işinize yaramıyor. Hiç gereği yok. Yani zaten oyunda defalarca öleceksiniz oyuna yeni başlayan biri olarak. Hani bir tanesi eksik olmuş olmamış. Çok da önemli değil bence. Şimdi şuradan girdiğimizde solda bir tane kocaman devasa sıçan var. Ona dikkat edeceğiz. Aldık. Bir level daha atlayabiliriz muhtemelen elimizdeki şeylerle birlikte, soul'larla birlikte. Şuranın devamından şu an gidemiyoruz. Oyunun ilerleyen bölümlerinde açacağız. Şimdi Undead Burg'e geldiğimizde burada Undead Burg'e girişimizi yaptık arkadaşlar. İki tane adam var bu açıklık alanda. Bakın, gördünüz mü? Her ikisine de dikkat edin. Ve bir şey daha anlatacağım arkadaşlar. Ee, az önce fark edilmiş olabilir. Şöyle durun, hemen göstereyim. bir, iki, üç, dört. Bakın arkadaşlar, ee, staminam azken kalkanımı tuttuğumda staminam çok yavaş doluyor. Buna da dikkat edin. Yani düşmanlarla savaşırken ee, sürekli kalkanı tutmanız mantıklı değil. Bakın, adam vuramazken kalkanımı geri çekiyorum. Geri indiriyorum. Staminam hızlı doluyor. Vur. Vur lan. Yani vur, bir şey tutorial gösteriyoruz burada. Allah belanı versin ya. <laughs> Ya kalkanınız sürekli havada olsun ama öyle her zaman da havada olmasın arkadaşlar. Her zaman böyle biraz uzaklaşıp ondan sonra kalkanı indirmek iyidir. Neden? Çünkü staminanız daha hızlı tazelenir. Yeniden atak daha rahat yaparsınız. Şimdi aşağı ineceğiz. Farkındaysanız arkadaşlar, bu Estoc'un bir başka güzelliği de böyle ufak küçük alanlarda öyle sağa sola saplanmıyor. Çünkü dediğim gibi thrusting weapon olduğu için sadece saplama, ileri doğru bir hareketi var. O da ufak yerlerde böyle hiç etrafa saplanmadan hedefinizi bulmanıza yardımcı oluyor. Şimdi buradan, şuradan değildi pardon. Neredendi o ya? Burası değil. Yanlış hatırladık. Ha tamam, şu.
Bakın canım bitmek üzere, bir tane Estus kullanıyorum. dokuz Estus'um kaldı. Önemli değil. Birazdan Kindle yapacağız zaten buradaki bonfire'da. Yeniden ona çıkartacağız sayısını, merak etmeyin. <laughs> Burası çok saçma ya. Bur-, buraya niye böyle var? Hiçbir fikrim yok ama böyle bir çıkmaz yol. Az önce o şeyin, o merdivenin üstünde duruyorduk zaten. Üst katında duruyorduk. Bakın solda, sağda a- ambush heyeti var. Bizi ambushladılar. Dört kişiler arkadaşlar, dikkatli olmak lazım. Oyundaki en kötü düşmanlar bile arkadaşlar dört beş kişi olduğunda böyle böyle insanı <laughs> öldürebiliyor. Vallahi bunu beklemiyordum. Biraz dikkatsiz oynadım, kusura bakmayın. Ama bö-, böyle şeyler yani Souls veteranlarının da başına geliyor arkadaşlar. Yani çok da şey değil. Biraz kötü bir yerde kaldık. Bin civarı ruhumuz yerde şu anda. Ki bir level'dan fazlası şu an bir level atlamak için sekiz yüz ruh yetiyor. Şu, onu burada göremiyoruz da level up dediğinizde görebiliyorsunuz. sekiz yüz yirmi dokuz tane soul lazım. Bakın kırmızıyla gösteriyor. Hızlıca gideceğim arkadaşlar öldüğüm yere. Yukarıdaki agrolanmadı, uyanmadı henüz.
Solda da bir tane adam var. Dikkatli olmak lazım. Bakın en dandik düşmanlar bile dodge yapıyor. Yani bu oyunun aslında en temel özelliklerinden biri şu arkadaşlar. Bunu unutmayın. En basit düşmanda bile dikkatli olmanız lazım. Hiçbiri zor değil ama dikkatli olmanız lazım. Özellikle üç dört kişi sizi kıstırırsa en boktan düşman bile gördüğünüz üzere, az önce o gördüğünüz üzere. Çünkü ne iki vuruşta gidiyor bunların hepsi. Ama üç dört kişi gankleyebilirlerse sizi, e, hayatınızdan edebiliyorlar. Şimdi dikkatli olacağız. Şöyle yapacağız. İşte hatalarınızdan ders alın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bak ne yaptım. Artık burada böyle bir şey olduğunu, tehlike olduğunu bildiğim için onlar daha tırmanamadan ben onları tek vuruşta attım aşağı. Hatamdan ders aldım. Öldüğüm yerde ikinci defa ölmedim. Dark Souls'un bir başka önemli noktası da bu. Hata yapabilirsiniz ama o hata, o hatayı yapmaya devam etmemeniz lazım. Hatanızın ne olduğunu öğrenmeniz ve ona göre, e, yaklaşımınızı değiştirmeniz lazım. Humanity bulduk. Gayet güzel. İhtiyacım olacak birazdan. İki tane kullanacağım. Kindle için gerekiyor iki tane. Şuradan aşağı iniliyor galiba. Evet. Evet. Burası da, e, buradan inmem gerekiyordu normalde buraya. Daha önce zaten az önce geldiğimiz yer, yolu uzattık. Ekstradan bir soul almış olduk. Bir iki üç level daha atlayacağız bir sonraki Kindle'da, şeyde, Bonfire'da. Şu soul'ları falan kırınca oradan da gelecek çünkü. Şimdi burada bir tane ejderha gelecek, korkmayın. Bekleyince gidiyor. Şu an onunla kapışmayacağız. Şu an zamanı değil. Aha böyle. Uçtu gitti. <laughs> Şuraya zıplayabiliyor muyduk ya? Yok, buraya yukarıdan zıplıyoruz. Şu an zıplanmıyor. Yanlış hatırlamışım. Ha, şurada item varmış. Bak iyi oldu. Yine ruh bulduk. Güzel.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Adamlar şey yaptığı zaman, kalkan tuttuğu zaman vurduğumuz hasar da azalıyor. Çok dikkatsiz oynuyorum. Bonfire'ımıza geldik. Şimdi Bonfire'ı bir kindle edelim. Dikkat ederseniz ona tamamlanmayacak oturduğum zaman. Canım tamamlanacak, fullenecek ama Estus'umuz dokuzda kaldı. Bu neden böyle oldu? Çünkü şu anda Humanity'm yok. Önce bir Humanity kullanacağım. Önce bir level atlamak için şunları da kullanalım ama. üç level atlar herhalde rahat ya. Bir Humanity kullanacağız. Galiba bir tane daha kullanmam gerekecek. Ha yok. Ha. Tamam. Şimdi Humanity, Hard Humanity ve Soft Humanity diye geçiyor. Hard Humanity inventörünüzde olan Humanity. Bunu kullandığınız zaman Soft Humanity olarak bakın sol yukarıda sayı artıyor. O sol yukarıdaki sayı da sizin Soft Humanity'niz. Şimdi o Soft Humanity ile ben Reverse Hollowing yapacağım. Pardon. Reverse Hollowing yaptım. Kindle yapacağım. Kindling'i yaptıktan sonra Estus Flask'ım ona yeniden tamamlandı. Gördüğünüz üzere. Şimdi ateşi harladık burada. Level up yapmayı unuttuk ya. Of, <laughs> çok dikkatsiz oynuyorum. Ha şimdi level up yapmadan önce bir şey daha göstereceğim. Kullandığınız silahın özellikleri level up'larınızda önem taşıyor. Display'den bakın. Dexterity'den C'si var, Strength'ten D'si var.
Dexterity ve Strength'in hangisi olduğunu da sağdan görebiliyorsunuz zaten. Oradaki işaretlere bakarsanız param bonus var. Parameter bonus diye bir şey var. Solda param bonus diye yazıyor farkındaysanız. Ee, ortada requ-, required parameters var. Yani ne kadar parametre gerekiyor ve parametrelerin ne olduğu da sağda yazıyor. Şimdi bizim için önemli olan arkadaşlar strength ve dexterity. Bu silahı kullanmak için, Estoc'u kullanmak için on tane strength lazım, on iki tane dexterity lazım. Required param'ın altına bakarsanız görürsünüz on ve on iki yazılarını ortada. Hemen bir aşağıdaki şeye geçiyorum. Hand Axe'e geçiyorum. Battle Axe pardon. Onun özelliklerine on iki strength, sekiz dexterity. Ve param bonusa baktığınızda şöyle bir fark var. Strength'ten C bonusu var. Dexterity'den D bonusu var. Bir silahın e, şeyi her zaman daha iyidir. E, C D'den her zaman daha iyidir. En yüksek de A'ya kadar çıkıyor. S var mıydı hatırlamıyorum şu anda. S de olabilir. S de. Çünkü A'dan da yüksek bir seviye normalde Japonlar kullanmayı seviyor ama bu oyunda A'dan yüksek S var mıydı hatırlamıyorum şu anda açıkçası. Olabilir, olmayabilir. Bunu zaten e, silah geliştirdikçe bu C'ler de B'ye falan çıkabiliyor. Unutmayın. Şimdi Dexterity'den şey aldığına göre arkadaşlar ben Dexterity basacağım. Şimdi şöyle bir şey görebilirsiniz. Sağ tuşa bastığımda üç tane level atlatabiliyorum. Bakın Right Weapon bir ortada seksen beşten doksana çıkacak. Yani benim atağım seksen beşten doksana çıkacak. Eğer ben bunları Strength'e basarsam sadece seksen altıya çıkıyor. Yani ben az önce yanlış bir hareket